Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hesap tanıtımı videosu çekeceğiz. İlk önce silahlarımı göstereyim arkadaşlar. Makinalım günleri AUGA 8 gün. M468, BPT, AK-47, FNFA. FNFA beğenmediğim için artı basmadım. <clears throat> Materyal yetersiz olduğu için AUG'a basamıyorum arkadaşlar. De <clears throat> AUG'a basa basa da şey geçmiyor. Kar 98 de geçmiyor bazen. Hiç. Arkadaşlar. Bakalım bir tane deste başladım. <coughs> Groza var arkadaşlar. Full beyaz. İkili bomba var. Karakterlerde ürünler böyle arkadaşlar. Ekstralar. Silahlar. Şimdi özelleştirmeleri geldim arkadaşlar. Kart sayısı var arkadaşlar. Desen olarak edit desenler böyle arkadaşlar. Bize şey tüm diyelim. Tüm diyelim. Arkadaşlar Quantum Plus bile var. Hepsine şey çıktı ya. PP2000 de çıktı. Zifir desenlere bakın arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar eldivenler, kov desenler, bir sürü kuantum var. Kar 98'de kuantum var iki tane. Siyah kuantum, AWP falan öyle var arkadaşlar. Böyle gidiyorlar arkadaşlar. Şimdi özelleştirmeye gidelim arkadaşlar. Güzel. AWP böyle arkadaşlar. M3, M468, AK, D11, AUGA 3 böyle arkadaşlar. Bakın. Zifir abi. Mavi silahı bile var arkadaşlar. Kar 98 böyle. Mor reaktör de var. Mor reaktör daha iyi gidiyor da. O zaman onu şey ikinci silah aldık. O zaman bunu da böyle yapalım. Bundan sonra Onyx susturucu var arkadaşlar. FNF böyle. Deagle. M93 var. Zephyr de var da. Hangisi uyar diye düşünüyorum da hiçbiri uyarmaz diye. Etrafa daha güzelmiş ya. Glock 18 böyle. Glock 18 sınırsız arkadaşlar. Kelebek. Kelebek bu yakışır mı acaba? Cehennem yakıştı be. Hoppa. Cehennem. Cehennem. Arkadaşlar kanala başvurabilirsiniz yani. <clears throat> Şey bir nokta üstü KD olan gelecek. Çünkü ben kendi KD'mi eskiden kötü oynadığım için 0.87 idi arkadaşlar. Ama şimdi iyi oynamaya başladığım için, oyunu anladığım için oynamaya iyi başlamaya başladım. İstatistik sıfırlamalıyım mı diye düşünüyorum da ona göre bakacağım. Alayanlar neden özelleştirme getirmiyorlar ki acaba? Arkadaşlar şunlardan alalım mı ya? Bunlarla açılım videosu gelsin mi? Bunlar be geçti. MK böyle arkadaşlar.
Jeton böyle arkadaşlar. Ha şey gelmiş ya. 40'a birlikte de ikili bomba zaten ikili bomba bitiyormuş. Olsun ya. Level atlayınca zaten şey veriyormuş. 82 levelim arkadaşlar. 83 levelde acaba ne veriyor bakalım. Bilin baksana. Keçi. Çiçek, çiçek. Yerim baksana. Arkadaşlar şimdi 81 ile 85 ustura. 83 levelde 10 günlük şey veriyormuş. Gerek ikili bomba falan veriyormuş. Bir de MPT koysalar daha iyi olacak da. MPT koyan yok. 80, 82 level zor geçiyor lan. Arkadaşlar burada ben 82 level neyle geçirdim biliyor musun? Kasalarla geçirdim. Altın almıştım ya yukarıdan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. 15.000 altın harcadım. Arkadaşlar yani hediye de gönderebiliyorum. Mesela böyle hediye gönderebiliyorum. Zula Pes'in böyle arkadaşlar. ZULA Pes. Ve AKS HPX var. Sınırsız kar 98 veriyormuş lan. Oğlum AKS güzel bir AKS getirmiyorlar mı lan oyuna? Bak şu alınır mesela bak. Dur. Bakayım bakalım. Arkadaşlar mesela şunlar da alınabilir yani de alınmaz gibi. Ama sonda sınırsız avuka falan veriyorlar ya, onlar daha iyi. Baksana bir de 1 milyon ZP veriyormuş. Sınırsız AKS de varmış lan. Sınırsız avuk varmış lan. Eğer altın alırsak deneriz bir kez. Bir tane AKS gördüm ya. Size gösterecektim de. Yokmuş. Boşver. Bir tane de böyle arkadaşlar. Bir taneler. Lindworm kasası alırım. Buradan altın teklifi gelince alırım belki de, bilmiyorum. Başarı.
Arkadaşlar, hesap tanıtım videosu böyle oldu. Arkadaşlar yani hesap tanıtım böyle böyle. Belki de VIP de alırım belki. 74 lira geliyor hep bazen. Ucuz bayağı. Şimdi arkadaşlar yayın bitiyor arkadaşlar. Çünkü 15 saniyeden daha fazla uzun video çekemiyorum çünkü. YouTube öyle. Yani doğrulama yapıyorum da doğrulama olmuyor. Eğer şey yaparsam olur. Hadi görüşürüz beyler. Bye.